Turizm kenti Antalya'da şu sıralar Noel ve yılbaşı heyecanı var. Otellerdeki doluluk yaz aylarını aratmıyor. Demirören Haber Ajansı'ndan Alparslan Çınar son durumu aktardı.
Yılbaşına çok az bir zaman kaldı. Turizm kenti Antalya ise gelişler devam ediyor. Antalya Havalimanı'na deyim yerinde ise uçaklar birbiri ardına iniyor ve yurt dışından gelen ki özellikle Rusya ve Almanya'dan gelen tatilcileri uçaklar Antalya'ya taşıyor. Turizm tesisleri ise tabii ki bu durumdan oldukça mutlu. Peki turizm tesislerinin kalabalık rezervasyon durumu nasıl? İşte o görüntüyü de en net şu an içerisinde bulunduğumuz otelin lobisi görüyorsunuz, oldukça kalabalık. Turizm tesislerinde rezervasyon oranları %70'leri bile geçmiş durumda. Öyle ki günler öncesinden Rusya, Almanya ve Ukrayna'dan tatilciler hem Noel, Christmas bayramı hem de yılbaşı tatilini birleştirerek hava sıcaklıklarının hala mevsim normalleri üzerinde seyrettiği Antalya'daki 5 yıldızlı turizm tesislerine geldiler. Tabii bu noktada önemli bir şey var. O da Omikron varyantına, koronavirüs tedbirlerine özellikle burada dikkat ediliyor. Otelde Noel konsepti dikkati çekiyor. Süslemeler oldukça göz alıcı. Kameraman arkadaşım Burak Yalman şu an ekrana getiriyor. Otelde özellikle Noel Baba figürleri, Noel süslemeleri dikkati çekiyor. Henüz iç piyasadan yani yerli tatilciyle ilgili yılbaşı hareketliliğin olmadığını belirtelim. Zira yılbaşı hareketliliği için iç piyasada yerli tatilcilerin özellikle Aralık ayı son haftasına yani yılbaşına 2-3 gün kalaya kadar beklediklerini de belirtelim. Özellikle yılbaşı için erken rezervasyon yaptıranlara özel kampanyalarının da düzenlendiğini söylemekte fayda var. Toparlayacak olursak turizm kenti Antalya'ya uçaklar birbiri ardına geliyor ve yurt dışından gelen Noel tatilcilerini taşıyor. Otellerin doluluk kapasitesi, rezervasyon oranları %70'leri geçmiş durumda diyelim ve bu Noel heyecanının yaşandığı otelden sözü yeniden merkeze bırakalım.
Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Saat başında yeniden karşınızdayız.